Merhaba arkadaşlar, ben Yunus Emre. Sizlere bu bölümde sürükle komutunu göstereceğim. Bu komut bir bileşenimizi herhangi bir yere sürüklemek amacıyla kullandığımız bir komuttur. Civatayı seçiyorum ve gördüğünüz gibi civata, somun ve pulda yerinden oynamış oluyor, sürüklemiş oluyorum. İstediğim yere X'te, Y'de ve Z'de götürebiliyorum. Burada serbest çözüm dediğim zaman ise gördüğünüz gibi hareketi istenilen her yerde serbest bir şekilde hareket etmiş oluyor. Yukarı aşağıya doğru oynayabiliyorum. Tiki kaldırdığım zaman ise sadece sağa sola, yukarı ve aşağı doğru hareket etmiş oluyor. Burada çakışmalarda dur dediğim zaman ise gördüğünüz gibi tekerleğimle çakıştığı anda durmuş oluyor. Yani tekerleğimin içinden veya herhangi bir yerinden geçmek zorunda kalmıyor. Yok say dediğim zaman ise gördüğünüz gibi parçalarımın içinden hareket etmiş oluyor. Yine belirginleştir dediğim zaman ise çakışmalarımızı belirginleştirmiş oluyor. Gördüğünüz gibi tekerleğimle pulumu çakıştığı anda belirginleştiriyor. İstediğim şekilde sürükleyebiliyorum. Parçalarımı koydum. OK dediğim anda ise vidamı, somunumu ve pulumu sürüklemiş oldum. Bu komutta anlatacaklarım bu kadardı. Teşekkürler.